Kur'an'ı okuyan, Kur'an'ı ezberleyen ama Kur'an'ın kanunlarına göre hayatını devam ettirmeyen bir toplum var karşımızda. Allah bu Kur'an okunsun, ezberlensin ama yaşanmasın diye mi bu Kur'an'ı indirdi? Hayır. Allah bu Kur'an'a iman edilsin. Bu Kur'an'ın kanunlarıyla hükmedilsin. Bu Kur'an'ın kanunları hayat nizamı olsun diye indirdi. Bu Kur'an'a davet edilsin. Bununla cihad edilsin. Bunun için yaşansın. Bunun için can verilsin. Doğru yol bu Kur'an ile aransın. İnsanlar hidayeti bununla bulsun. İnsanlar hak ile batılı Allah'ın indirdiği hak olan bu kitap ile ayırsın. Allah bu Kur'an'ı bunun için indirdi. Peki biz ne yapıyoruz? Sadece ağzımızda okuduğumuz, ezberlediğimiz ama Allah bu Kur'an'da bize ne mesaj veriyor? Allah bizden ne istiyor? Allah bu kitabı niçin indirdi? Hiç kimse bunu sorgulamıyor.